Peki bencillikle ben merkezcilik arasında ne fark var?
Kapatmaya hakkım yok.
Yani bak bir saattir konuşuyoruz.
Hı.
Ben bencil, hep kafamda bir yandan da döndürüyorum.
Şöyle.
Bencille ben merkezci arasındaki farkı ben bulamadım daha şimdiye kadar.
Şimdi ben merkezcilikte biraz daha yük az.
Şahıs için soruyorum ama bak mesela büyüklükle, mesela bir ülke
Tamam tamam.
Bir, o ben merkezcilik dünyayı kavrayışla ilgili bir şey ya.
heh, e yürü.
Yani siyasetçiler için de onu, yani ben merkezci bir siyasetçi, yani biz merkezci de olabilir.
Benim dediğim doğru.
Yani benim partimin dediği doğru, işte benim e, ırkımın dediği doğru, benim sülalemin dediği, benim takımımın üstün yönü.
He. Ama ben kişilerden bahsediyorum. Bir tek kişi ben merkezci ise onun bencil olmasından ayıran e, nokta ne?
Çok büyük bir çok büyük bir fark yok bence. Yani öbürüsü biraz daha soyut bir tutum. Yani dünyayı anlama, kavrama, başka insanlarla kurulan ilişkilerde
Daha epistemik bir, bir şey olsa
Hı.
bence de öyle.
gerek merkez.
Bencillik de daha ihtiyaç ve dürtü, dürtülerini
Dürtüyle ilgili.
Hadi.
önceleme, her zaman onu biraz erteleme. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sosyal bir varlık olarak ve sosyal açıdan saygın ve kabul edilebilir, sevilebilir, takdir edilebilir olmam için, bu da yine bir bencilce hesap olabilir ama ben başkalarının varlığını ve onların haklarını da ihlal etmemeliyim.
Hı.
Onların da ihtiyaçlarını gözeterek yine de kendi ihtiyaçlarımı da ihmal etmeden, yok saymadan, hayır, hayır, olgunluk böyle bir şey diyorum.
Ya o anlaşılabilir bir şey, bana çok şey gelmiyor. Değil mi? Evet tabii canım.
Ama bak şimdi bir bütün...
Yani olgunluk bu. Ama ben merkezci dediğimizde yani insanoğlu kardeşim şöyle bir durumda şöyle davranır. Peki bunu nereden biliyoruz? E ben öyle davranırım.
Evet tabii.
O kendini insan zannediyor.
Mesela bir açıklama
İnsanın kendisi.
Bu entrospeksiyon işte.
kendi
Yani kendimi öbürünün yerine koyarak yaptığım şey.
ha bu ama bu bu hani ben çünkü böyle hissediyorum, böyle durumda böyle düşünürüm ve böyle davranırım dediğinde sanki evet bütün
Bütün insanlar böyle davranır.
Ha işte kendini insanlığın yerine ikame ediyor.
insan anladım.
İnsanlığın yerine koyuyor.
Ha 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 güzel.
Şimdi fakat
<laughs> Yani bütün akıllı insanlar böyle düşünür.
fakat böyle şu hala başta işaret ettiğim problemi hala ben çözüldüğünü düşünmüyorum.
Ben akıllıyım.
Şimdi ben beni tanımıyorum. Yani bir kısmı tanıyorum. Ben
Peki sen tanıdığın bir şey söyle bana.
Burada beni dediğim
Yani beni tanımıyor. Neyi tanıyorsun?
ama ben beni inşa ediyorum, daha kötüsünü yapıyorum.
Bir şey. Peki inşa etmediğin bir şey söyle.
İnşa etmediğim bir şey söylüyorum. Çok güzel Ahmet. Bugün vallahi sen nereden kalktın? <laughs> Zor soru sordu. İnşa etmediğim...
Hep inşa, algılamak, inşa etmek demek zaten.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Yani onu evet.
Çok doğru söylüyorsun ama beni hakikaten yani e, fena halde cahili olduğum bir şeyi tamamen biliyormuşum gibi davranarak
Hatta herhalde ben bir şeydir ya, bir, bir uyduruk bir şey yani, fiksiyon yani,
yaratı, uyduruk bir şey.
fiktif bir şey tabii
fiktif bir şey
Fiktif değil, fiktif
canım.
tabii.
Sorusu tabii canım.
olmayan bir şey.
Olmayan bir şey tabii.
Tabii tabii tabii.
Olmayan bir şey.
Hani gösteremiyorsun bu diye bir şey gösteremiyorsun.
Ya sen nesin dediğin zaman beyin misin, kalp misin, böbrek misin?
Tabii.
Bunu da söyleyemezsin. Muhassalasıdır da.
Ama aynı şey İstanbul'da gösteremezsin.
Ama ama bu bir bir, bir de arkadaşlar
İstanbul neresi?
Beyoğlu abi.
bir, bir dakika.
<laughs> İşte yani burası diyemiyorsun. Yani orada da istemiyorsun.
Hayır hayır bunun bir soyutlama ve bir kavram olduğu gayet açık tabii.
Soyutlama yani.
Şöyle, Yani ben bir birey olarak nasıl hissediyorum? Hangi so, yani bir takım diyelim ki e, kaygı uyandıracak, endişe verici, tehdit ya da tehlike karşısında bunları nasıl algılıyorum? Bir
Ama onlar
Bir bütünlüğüm var canım,
durumu nasıl... Şimdi
onlar onlar
bütünlüğüm.
ama bütün bunları hayır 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 şu
enstinktif ama onlar enstinktif. Yani o tehlike karşısında yapıyorsun bilmem ne o.
hayır refleks demiyorum. Hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Yok yok, hayat şeysi, duruşu olarak hayata canım.
Şimdi mesela şöyle bir laf var. Ego savunma me- mekanizmaları diyoruz.
Hı.
Yani buna bastırma, inkar, yansıtma bir sürü on beş yirmiye yakın sayılmış. Bunların birçoğu da bilinç dışı hakikaten farkında bile olmadan otomatik olarak işleyen ama refleks anlamda değil. Yani ben, ben de kaygı uyandıran bir durumda, kaygı, endişe, yani nedeni belli olmayan belirsiz bir korku, nahoş, tatsız bir yaşantı. Böyle bir durumu hissetme, hisseden bütün organizmamın, varlığımın bir parçası var ki bu tehlikeyi seziyor, algılıyor. Gayet tabii beyinle, onda hiç zihin ve beyinsiz anlamı.
Hı. Ama or- diğer organlarına da etki ediyor.
Tabii, tabii.
Miden ağrıyor, bilmem ne oluyor, bir şeyler oluyor yani.
Tamam. İşte o kaygıyı giderebilmek, önleyebilmek üzere bir savunma mekanizması harekete geçiriyor. Kişiliğimizin bir parçası.
İşte o bencillik değil o. Ben merkezci olmak da değil.
İşte o ego.
Hayır hayır, beni anlatıyor şimdi.
Hayır, hayır, hayır. Egoyu anlatmak için
Beni, beni
Ha işte
söylüyorum.
anlatıyor.
ben, ben. Ha.
Yani bu, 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 bu tip işlemleri yürüten bir yürütme erkinin ne dair soyut bir kavram ego.
Tabii tabii tabii.
Hı.
Ve buradaki ben böyle bir şey.
Açıklamak için bir takım şeyler.
Benlik dediğimizde işte bu işlevin, bu egonun ya gelişmemişliğinde ya aşırı dürtüsel, bencil, hemen dürtüsel bir an önce doyurma. Yani mesela bebeğin acıktığı zaman zırlaması ve mutlaka acısını, ızdırabını doğuran faktörün elimine edilmesini istemesi. Yani ya altını ıslatmıştır ya karnı acıkmıştır, değil mi?
Evet.
Çocuk ve hiçbir biçimde beklemeye, ertelemeye gücü de yetmediği için bas bas bağırdığı zaman biz ona bencil diyor muyuz?
Yok canım.
Çok doğal değil mi?
Ay tabii ya.
Tabii canım.
Peki kime bencil diyoruz? Yetişkin erteleme, hayır hayır.
Hakkı olmayan,
Bazı tamam bazı arzu güzel güzel hayır şunu demeye çalışıyorum.
hakkı olmadığını talep edene bencil diyoruz.
Tabii.
Yani bazı arzularını erteleme, kanal değiştirme, alan değiştirme gücünü değil mi? Gelişmemiş adeta bir bebek gibi tutturan ve ben istiyorum ve bir an önce olmalı. Hiçbir şekilde de
Ama hakkı değil, hakkı değil.
Peki ben olayım, ben olsaydım böyle yapardım demek bencillik mi?
işte burada bir
Bak şimdi bir dakika o...
Yani yanlış davrandım, ben olsaydım böyle
hayır, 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 hayır
Hayır hayır,
yapardım.
o da tam tersine.
o bencillik değil. O bir açıklama. Şimdi Cengiz, <laughs> Cengiz senin söylediğinde çocuğun talebi haklı bir talep.
Doğru.
Fakat bencilin talebi haksız bir talep.
Ha işte hani benzer be,
İşte ne o haksızlıkla haklılığı ayıran?
Hakkı değil onun, hakkı değil.
yani hayır yetişkin yapabilecekken
Sırada öne geçiyor. Hakkın değil, öne geçemezsin. Nerede kuyrukta, neredeysen
Ama şöyle bir gerekçe gösteriyorsa, benim çok acele işim var, acilde birisi ameliyat olacak.
olabilir.
O zaman izin alması lazım.
onu ona izin alması, rıza, rıza, rızaya
İzin alması lazım. E, tabii tabii.
Rıza.
başvurma.
O
Burada rızayı ve başkalarının varlığını yok say
mü,
Saygısızlık var.
tabii.
yani mücbir bir sebepten ötürü tabii insanlar ona vereceklerdir sıralarını.
Buyurun.
Şimdi benle kim arasında da ilişki olduğunu fark ediyoruz değil mi? Benim kim olduğumu biliyor musun?
Ha çok hoş, çok hoş.
Şimdi benim kim olduğumu biliyor musun dediğim zaman kim?
Ha.
Kim sorusunun cevabı nasıl olabilir? Kim? O
Yani ben toplumda çok üstün bir konumdayım.
ha tamam.
Yani toplumsal konumla ilgili.
Kim kim diye sorduğun zaman onun identitesini soruyorsun aslında.
Tabii.
Yani kimliğini soruyorsun.
Kimliğini doğru.
Benle kim arasındaki ilişki identiter bir ilişki aslında.
Tabii tabii.
Yani onun e,
Ha gayet tabii. Zaten identite kavramı gene psikanalitik bir şey olacak ama ego identitesi diye kullanılır.
tabii tabii.
Kendi başına identite olmaz.
Ha
Yani bizim kimlik kartımızı göstermemiz o ayrı bir şey ama ben yapıp etmelerimle bir süreklilik, tutarlılık gösteren bir varlığım duygusu egoda yaşanıyor işte. O yine benliğin bir fonksiyonu.
ama şimdi bak şimdi burada başka bir derdimi başka bu, burada başka bir derdimiz daha var.
Bu kimlik de egonun bir fonksiyonu.
Ben dediğimiz zaman aslında kim sorusunun cevabını vererek beni açıklıyoruz.
Ha, adeta evet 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 doğru.
Biraz önce o hani indirdiğim, çok güzel bir şekilde indirdiğimiz soyut ben var ya, o değil. Aslında son derece somut.
Tabii.
Toplumun içinde toplum,
Toplumun içinde.
Aidiyetimi yani mensubiyetimi
toplum aidiyetimi, mensubiyetimi, özlemlerimi,
ha o artık daha örtük ama en azından hayır,
yani ulaşı...
Tabii o gerçekçi de olmayabilir.
benim kim olduğumu
Kendine göre bir ben
Tabii.
A, tabii canım
uydurmuşsundur.
Ha, ama o be,
atfedilmiş bir sürü şey olmuş tabii canım.
Atfedilmiş tabii.
tabii hepsi atfedilmiş. O ben aslında bir kimlik beni.
Evet doğru.
Yok canım, belli bir makamı vardır. Atfedilmiyor ki.
Ama o da kimlik. Onu kimliğine koyuyor. Ve emekli oluyor.
Tabii.
Emekli genel müdür diye yazıyor. Ya, ya emekli genel müdür diye yazılır mı kardeşim ya? Emekli.
Yani ben orada saygınlık kazanmak için yazacağım.
Çok hoş.
Emekli genel müdür. <laughs>
Aslında aslına bakarsan bizim de ünvanlarımız hepimiz mütekayitiz.
E, e aslında onların hepsi
Evet.
Yazılmaması lazım.
kadro, kadro ünvanı onlar. Yani o kadro bitti miydi o
Kadro tabii.
O, o, o,
ünvanlar
E ama
o olsun.
da bitti.
insanlar kadro, yekürkümye şeyi var yani.
Ama ama
Kadroyla yaşıyorlar.
Ahmetciğim biz mezar taşımıza da profesör doktor yazdıracak mıyız yoksa <laughs> yazdırırlar mı acaba?
Yok, çok ayıp bir şey ya.
hayır.
Var mı hiç rastladınız mı öyle bir şey?
Çok ayıp bir şey. Var tabii canım, olmaz
Hadi
Ama şimdi
olur mu?
canım.
Tabii mezar taşında profesör, doktor, bilmem makamı var tabii var tabii.
Hadi canım. Var mıdır? Gördünüz mü hakikaten?
Muhtar, bilmem baş öğretmen, e, müdür muavini, şef, banka şefi falan var
Ha, evet.
ya şimdi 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 demek ki demek ki ben müdür muavinliği o zaman.
yani. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Ama bu çok ama çok doğal ya.
Halı şey, müessese neydi? Bina gibi
<laughs> Binası var,
Ama
ben, ben müdür.
binası var.
<laughs> ya bu çok doğal. Böyle yaşıyorsun toplumda yani.
Hayır, doğal değil. Dünyanın hiçbir yerinde yok bu ya. Bizde var sadece.
Ya kendi dünyanın en yakışıklısı benim diyen birini düşünsene.
Ya dünyanın en,
Yani dünyanın en yakışıklısı kendini öyle zannediyor.
dünyanın en yakışıklısı benim diyen bir adama ben kızmam da.
Neden?
E niye kızayım ya?
Neden? Yanlış mı diyorsun?
Va, va, varsa salak kendini öyle sansın der de. Ama dünyanın, hayır dünyanın,
Bir de izin vermeliyiz ya. Öyle sansın yoksa ölebilir. Yani o psikolojik şey.
hayır burada, burada bir bencillikle grandiyozite arasında bir şey var, bir bağ var.
Grandiyozite dediğin zaman kibiri mi kastediyorsun sen?
Tehlike o.
Büyüklenme.
Büyü- büyüklenme tabii.
Öyle mi?
Büyüklenme ama kibir tabii tabii.
Grandiyoz büyüklenme. Ama yani kibir değil mi?
Tabii tabii kibir ama tabii canım yani Hitler'inden Napolyon'undan tut da pek çok
Bir cins kibir.
E bazen hak etmiş olabilir ya büyüklenmeyi.
büyük büyük işler yapanın büyüklenmeye ihtiyacı olmaz.
Değil mi? E ama yani bazılarına yakışıyor ya.
Büyüklenmeci, büyüklenmeci
Kendini övüyor. Oh ne güzel övüyor diyorsun yani. <laughs> Değil mi? Bazen bazılarının kendini övmesi benim hoşuma gider. Hak etmiştir çünkü rahatsız olmam yani onun büyük büyüklenmesinden.
yani kendini anlatması, hayır ö, övme adı üstünde bu pek,
Aslında büyüklenme değildir, kendini anlatıyordur diyorsun.
Hayır, o, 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 o övünme değil ki o.
hayır o mak o ma, değil ki o övünmede her zaman negatif bir şey var.
O övünme değil. A- abartı vardır. Övünmede abartı vardır.
Ha, kendini anlatıyor yani o
A- Ha, kendini
Hayır
anlamda. Evet,
anlatan da tamam.
gereksiz yere abar yani gereksiz yere aşırı bak işte kendisiyle meşgul, egosantrik ya da egoist, ister istemez ilgisi kendine dönük olduğu için hadi kendini anlat dendiğinde de övgü ve abartılı, çünkü altında grandiyoz ihtiyaçları var.
evet, evet, evet. Evet. Ha. Kendisiyle meşgul fazla. Ha, çok güzel.
Yani beğenilme ve övülmeye doymadığı için sürekli bencilin de yaptığı bu muhtemelen muhtemelen hak ettiği, özellikle bir üç yaş arasındaki erken çocuklukta yeteri kadar sevgi alıp almamayla çok ilgili.
Neden doymuyor beğenilmeye? Yani onda eksik olan ne? Hmm.
Bir de kendinde eksiklik görüyordur kesinlikle o.
Ya aşırı,
Kesinlikle bir, bir yerinde bir eksiklik görüyordur o.
<laughs> Onu söylüyor ya.
<laughs> Sen onu mu söylüyorsun?
hayır, şu, şunu demek istiyorum.
<laughs> Dinlemiyorsun ki.
Hayır, dinliyorum ya.
<laughs> Yani onu diyor.
Hayır, iki, iki türlü de olabilir bu. Ya çok aşırı beslen, yani çok aşırı doyurulmuştur bu sevilme ihtiyacı. Yani gereğinden fazla.
O ne gibi?
Demin söylediğim işte.